Ne yapıyorsun? Nasılsın? Bir tanışalım.
İyiyim Cemal abi, sağ olasın. Hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
Ee, Özkan Sert, ben Demirel Sert'in oğluyum. Ee, Çürük Halil'in Tevfik'in torunu.
Evet.
Herkese sevgiler, saygılar.
Aleykümselam.
Allah'a emanet olun.
Arabaşı etkinliğine geldin.
Geldik çok şükür, arabaşını içtik. Allah birliğimizi daim etsin.
Amin, amin, amin. Kalabalığa bak maşallah.
Bizi dövüyorlar başkanım.
Buradan başlayalım. Kendinizi bir tanıtın, şöyle bir tanışalım. Kemal'im ne oluyor?
Sağ olasın. Sen abi iyi misin? Hoş geldin, sefa geldin.
Sen de hoş geldin.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Kemalcan.
Eyvallah.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben çünkü Çelebi Halil'in oğlu Yunuscan.
Buradan herkese selamlar.
Köyümüzün derneğine. Hadi Cemal. Yani güzel bir katılım var. Bu sene bayağı yoğun olmuş.
Evet.
Yani sevindirici bir olay. Güzel. Birliktelikten kuvvet var.
Murat Solmaz'ın oğlu Haydar. Bu sene yılbaşına, arabaşına geldik. İyi oldu, Güzel oldu.
Hoş geldin.
Eyvallah, Allah razı olsun Cemal abi.
Herkese de selamlar.
Herkese selamlar.
Ahmet'im.
Merhaba.
Tanıt kendini.
Ben mi? Çok memnun oğlu Ahmet.
Ahmetcan.
Ha, Ahmetcan.
Herkese selamlar.
Bütün köylerimize. Arabaşı herkes.
Cemil Dem Bey, ben konuştum. Bir daha konuşmama gerek Hemen Murat'ın oğlu Köksal Murat.
Bir daha konuş ya.
Ben emekli oldum. beş altı ay sonra.
Herkes tanısın.
Herkes tanıyor zaten.
Olsun olsun gene tanısın. Şöyle bir geçeyim. Gençler şuradan başlayın.
Hadi gidelim, bizi bekliyorlar.
Merhabalar.
Merhaba. Kendinizi tanıtın.
Mustafa Murat ben. Yani
herkese selamlar.
Herkese selamlar. Coşkun Murat'ın oğlu.
Tanıştığımıza memnun oldum. Coşkun Murat da bu.
İyi akşamlar. Cemal, herkese iyi akşamlar. Ben Coşkun Murat.
Mehmet abi nerede başkan?
Araba şuraya geldik. Ailecek. Herkese afiyet olsun.
Bir o yerine gidiyorum.
Selamünaleyküm, ben Tolga Furkan Güler. Ben Yozgat Sorgun Akoluk köyündenim. Ee, burada bir Mustafa arkadaşımın daveti üzerine araba şişmeye geldim. Çok memnun kaldım. Terzili köyünün birbirine olan tutumu, birbirine olan böyle bir yakınlığı beni gerçekten etkiledi. Çok yakın, kalabalık, herkes birbiriyle hoş, samimi, sosyal ortam. Çok hoşuma gitti. Bütün Terzili köyü halkına buradan selamlarımı yolluyorum.
Aleykümselam.
Ben
Evet.
Merhaba.
Tanışalım.
Eray ben. Ee, misafir olarak geldim buraya.
Hoş geldiniz.
Çok güzel bir çorba. Teşekkür ederim.
Buradan herkese selamlar.
Herkese selam.
Hoş geldiniz.
Abi, ben de misafirim.
Nerelisiniz?
Sivaslıyım ben.
Sivas'tan.
Sivas.
Hoş geldiniz.
Çorba güzeldi. Teşekkür ederim.
Buradan herkese selamlar.
Herkese selamlar.
Bunlar yayınlanacak. Bunlar yayınlanacak.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Cemal. Ben Hacı Bayram. Terzili köyünden. Ne yapıyorsun, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Allah Çok şükür iyiyiz.
Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Güzel bir organizasyon oldu. Allah razı olsun. Seneye inşallah bir daha.
İnşallah.
Kısmet olursa.
Buradan herkese selamlar.
Aleykümselam. Herkese selamlar.
Hoş geldin Cemal abi. Selçuk Acer. Güzel kalabalık bir etkinlik oldu. Herkese teşekkürler.
Güzel bir etkinlik oldu. Mustafa Acer'in oğlu Murat Acer.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de.
Cemal.
Bir tanışalım.
Selam.
Tanışalım, tanışalım.
Ben Haydar'ın Osman'ın oğlu Süleyman Koç. Bütün dostlara, beni seven, Terzili köyündeki bütün insanlara selam ve saygı sunuyorum.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ben Zeyban Hacı. Bugün yemeğe geldik arabaşına. Vallahi çok gurur duydum. Herkes gelmiş. Vallahi içte mutlu oldum var ya. Herkese selam ve saygılar.
Herkese selamlar. Gençler.
Selamünaleyküm. Öncelikle selamünaleyküm. Gözel Atik'in torunu Veysel Atik'in oğluyum. Bu kadar Cemal abi, ne anlatayım. Herkese,
Herkese selamlar.
Necati Atik'in oğlu Lütfü Atik. Terzili Köyü araba şenliğine geldik. Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldiniz.
Cemal abi merhaba. Herkese selamlar. Terzili köyüne selamlar.
Aleykümselam.
Dayımız emmimize selamlar.
Ahmet Ferhatoğlu Lütfü Ferhat.
Herkese selam.
Selamlar.
Olsun olsun gene tanıt.
Burada ben Hacı Mehmet Acar. Küçük Mehmet'in Zeki'nin oğluyum. Bugün de Arabaşı Festivali'nde biz de buradayız. Herkesin olduğu gibi birlikten beraberlikten güç var. Hayırlı uğurlu olsun herkese.
Sağ ol. Tanıştığımıza memnun oldum.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Ben, ben gruptanım. Ben Zeki Şahin. Hacı Mehmet'in oğluyum.
Hoş- Hoş geldiniz.
Ben. Allah kabul etsin. Allah tekrar nasip etsin.
Amin, amin, amin. Tanıştığımıza memnun oldum.
Herkes eline ayağına sağlık. Allah razı olsun. Gelenden de Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Gençler tanıştıralım, tanışalım şöyle.
Ben kaçayım Cemal.
Kaçma, kaçma, dur.
Ben sana geldiğimde tanıştım ya.
Olsun, bir daha tanışalım.
Haydar'ın Osman'ın oğlu Ahmet Koç.
Herkes tanısın.
Sebahattin Acar'ın oğlu Aydın Acar. Arabaşı'ya katıldık. Başkandan Allah razı olsun.
Aşık Ahmet'in oğlu Muhammed. Çağırdılar, biz de geldik.
Herkese selam.
Herkese selam.
Sebahattin Acar oğlu Emre Acar. Teşekkürler.
Evet. Bir tanışalım genç.
Oraya gitti.
Zeki Acar'ın torunuyum. Hacı Mehmet'in oğluyum. Küçük Mehmet'in Zeki Acar.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum abi.
Evet.
Ben de Hacı Mehmet'in oğluyum. Büyük oğluyum.
İsim?
Zeki.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de abi. İsmail Anlaslan'ın oğluyum Cuma.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Öğretmendir. Kendisi bir konuşma yapmak istiyor da. Öğretmenle bir tanıştıralım. Hem de bir konuşma yapsın.
Evet.
Sayın hocam buyurun.
Çok güzel bir organizasyon. Herkesin emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Kendini de tanıt.
Kendinizi tanıtın, tanışalım.
Ben de Yozgat Musabeyliyim.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum. İyi yayınlar.
Cemal abi teşekkür ederiz. Hoş gelmişsin.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Birlik beraberliğimiz daim olsun. İnşallah böyle devam eder. Teşekkür ederiz.
Hayırlısı var.
Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Ben Mürsel Doğan'ın oğlu Saffet Doğan.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Memnun oldum Cemal abi. Herkese selam buradan.
Aleykümselam.
Ben Boğazevci köyünden İbrahim Dilekçi.
Herkese selam.
Herkese bolca selam.
Ömer'in oğluyum, Ömer Yılmaz'ın oğlu. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Bu Cengiz. Şuradan mı?
Hürmet Acar.
Himmet Acar.
Himmet Acar.
Himmet Acar. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum Cemal Efendi.
Buradan herkese
Saygılar, selamlar.
Aleykümselam.
Ben Mustafa Erciyas, senin kardeş, birader.
<laughs> Tanıştığımıza memnun oldum.
Herkese selam.
Dursun Seyfi'nin oğlu Coşkun Seyfi. Terzili köyüne hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Allah kabul etsin.
Herkese selam.
Herkese selam abi.
Cengiz Can Derneğimizin arabaşı etkinliği varmış, ona geldik. Yedik, içtik, hayırlı olsun.
Teşekkür ettim.
Herkese selamlar.
He. Şöyle bir tanışalım.
Ben Yusuf Seyfi, Terzili köyünden Şekir Ağa'nın oğlu. Tanıştığımıza memnun oldum.
Herkese selam.
Hayırlı olsun. Arabaşımız Çok kalabalık maşallah.
Güzel bir etkinlik oldu.
İlk defa böyle. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Hepinizden de.
Terzili köyünden İdris Erciyas, Muhittin'in Aslan'ın oğlu. Etkinliğimiz çok güzel oldu. Bu sefer çok da kalabalık oldu. İnşallah hep böyle olur.
İnşallah. Herkese selamlar. Gençler. Evet kayınçom. Bir tanışalım.
Ben Yozgat Çerkezköy köyünden Ümmet'in oğlu, merhum Ümmet'in oğlu Mustafa İmamoğlu. Arabaş'ta emeğe geçen, maddi manevi desteklerde bulunan herkese, herkesten Rabbim razı olsun.
Allah razı olsun. Herkese selamlar.
Herkese selamlar. İyi ki varsınız.
Ramazan'ım.
Terzili köyünden Aşığın Rüştü'nün oğlu Ramazan Yılmaz. Bugün arabaşına katıldık Terzili köyümüzün. Ee, katılım güzeldi. Bayağı bir kalabalık var. İnşallah seni herkesi bekliyoruz. Saygılar sunuyorum.
Terzili köyünden Selçuk Koç, Mustafa oğlu İlyas Koç'un oğlu. Bu bizim arabaşı etkinliğimizi e, tabii ki bu sayede Cemal Erciyas'ın katkılarıyla e, bizleri hepimizi birbirimize
duyuruyor, bildiriyor.
duyuruyor. Bu yönden hepimizi yani ne diyelim, herkese hayırlı olsun.
Teşekkür ettim. Evet. Ne biçim? Seni tanıyak ya.
Rüştü Yılmaz'ın oğlu Nebi Yılmaz. Herkese hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Evet, başkan yardımcısı.
Evet Cemal abi, herkese iyi akşamlar.
Bir tanışalım.
Dedenin oğlu Nuh Yılmaz, en küçük oğluyum.
Herkese selamlar.
Herkese selamlar.
Güzel bir etkinlik oldu.
Aynen, maşallah katılım güzeldi. Herkesin ayağına sağlık.
Teşekkür ettim.
Hayırlı akşamlar.
He he. Bir tanışalım.
Tanışalım. Ben Cuma'nın oğlu Ercan Can. Herkese hayırlı akşamlar. Teşekkür ettim her şey için. Allah razı olsun.
Abu Hoca'nın Rızamlı oğluyum. İsmim Ramazan Doğan.
Herkese selam.
Herkese selam, evet. Teşekkür ederim. Evet.
Coşkun Murat, ee, arabaşı etkinliğine geldik köyümüzün. Torun gezdiriyorum. İpek, İpek Hanım'ı da çekebilirsin.
Evet. Torun da bu.
Evet, İpek. Değil mi? İpek, İpek Tekin.
Herkes görsün.
Bay bay yap İpek.
Bay bay. <laughs> Evet Ömer'im.
Güzel, e, Güzel'in oğlu Ömer Atik. Arabaşı'ya geldik. Devrelerimle dertleşiyor şöyle Cemal'ım. Başka da işte biliyorum, hayat devam ediyor.
Hayat devam ediyor.
Tabii tabii. Görüşürüz. Kendine iyi bak Cemal'ım.
Başkanım, güzel bir etkinlikti.
Evet, bugün Terzili köyümüzün arabaşı etkinliğiydi. Buraya katkı sağlayan, katılan bütün eş, dost, arkadaş hepsinin ayağına sağlık, yüreklerine sağlık. Herkese afiyet olsun diyorum. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkür ettim. Bir tanışalım.
Ümit abinin arkadaşları servisçi. Çağırdı, davet etti.
Güzel bir etkinlik.
Güzel bir etkinlikti. Katılan herkese Allah razı olsun.
Teşekkür ettim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ümit abinin arkadaşlarındanız, servisçi arkadaşlarından. Vermiş olduğu davete icabet ettik. Teşekkür ederiz. Eline emeğine sağlık. Görevinde başarılar dileriz.
Hoş geldiniz.
Ümit abinin arkadaşıyız. Her şey için teşekkür ederiz. Her şey çok güzeldi. Teşekkürler.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Biz de arkadaşıyız Ümit Bey'in. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Görevinde başarılar diliyoruz.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.